Safa adlı arkadaşımız TYT kuvvet ünitesinden soru istemiş. Hem kuvveti hem de hareketi birleştirdiğim Paraf Yayınları IQ serisi TYT Fizik Soru Bankası'ndan aldığım güzel bir yorum sorusu. Eşit kare bölmelerden oluşan yatay bir masanın üstten görünüşü şekildeki gibidir. Masa yüzeyi sürtünmesiz olup üzerinde sürtünmeli X bandı yapıştırılmıştır. Mavi bant sürtünmeli. K noktasından V hızıyla atılan noktasal cisim doğrusal yol boyunca hareket ederek X bölgesini T1 sürede geçiyor ve toplam T2 sürede L noktasına ulaşıyor. Cisim L noktasından eksi V hızıyla atılırsa K noktasına ulaşma süresi ve X bölgesini geçme süresi diyor. Şimdi arkadaşlar ben hızıma sayısal bir değer veriyorum. 30 diyorum. X noktasına 30'da giriyor. X'ten 20 ile çıktığını varsayalım ve buradan L'ye de 20 ile gidiyor. Ama dönüşte yine 30 hızıyla atılıyor. Sadece yön değişik. X noktasına 30 hızıyla giriyorum. 20 ile çıkıyorum. Aynı sürtünmeye maruz kalıyorum. Ve 20 ile çıkıyorum arkadaşlar. Ve 20 ile bitiriyorum. Burada başlangıçta 4 birimlik sürtünmeden sonra aldığım yoldaki o hızım 20. Ama son durumda, yani ikinci durumda L noktasından eksi V hızıyla atıldığında sürtünmeden sonra aldığım yol daha az. Yani arkadaşlar benim için hızımın daha sürtünmeden kaynaklı azalmadığı sürede aldığım yol daha fazla olduğu için son durumda tamamını K'ye ulaşma süresi T2'den küçük olacaktır. Ama sürtünmeli bölgede ister sağdan sola ister soldan sağa doğru atılsın hiç önemi yok. Sonuç olarak ben bir bölme sürtünmeye maruz kalacağım. Hızımın yine aynı değişecek. O yüzden X bölgesini geçme süresi T1'e eşit olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Paraf Yayınlarına teşekkür ediyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.